Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Google Gemini uygulamasında YouTube videoları nasıl özetlenir ondan bahsedeceğim. Ben videodan önce bir bağlantı kopyalamıştım. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz nasıl yapıldığına geçelim. Gemini uygulamasını açıyorum.
Gemini. Gemini. Yazın, konuşun veya fotoğraf paylaşın metin alanı.
Bu yazın, konuşun veya fotoğraf paylaşın dediği yere ilk önce bana bu videoyu özetler misin yazıp bir boşluk bırakıp sonra YouTube linkini, kopyalamış olduğumuz YouTube linkini yapıştıracağız. Yazalım. Bana bu videoyu özetler misin deyip bir boşluk bırakıp linki yapıştırdım ve gönder tuşuna basacağım.
Gönder düğme.
Sağ fiske hareketiyle ilerleyelim.
Geri, ban, fır, yazın, mikrofon, resim, Gemini, sohbet listesi bana bu, ban, YouTube, YouTube. Genişlet veya daralt düğme. Dinle. Bu video Oppo A60'ın kutudan çıkışını anlatıyor. Oppo A60, dayanıklılık ve uygun fiyatlılığa odaklanan orta sınıf bir akıllı telefon. 6,67 inçlik IPS LCD ekrana, Snapdragon 680 işlemciye, 8 GB RAM ve 128 GB depolama alanına sahip. Ayrıca 50 megapiksellik ana kameraya ve 45 Watt hızlı şarja sahip. Telefon çeşitli renklerde mevcut ve fiyatı 11.000.
Oppo A60'ın incelemesini anlattı bize. Google Gemini uygulamasında video özetleme bu şekilde. Videoyu bitirmeden önce sizlerden küçük bir ricam var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.